Merhaba, size Okuma Fuel Spin 1000 lrf makinesini tanıtmak istiyorum. Öncelikle Okuma'nın özel tasarımlı kutusu bizi karşılıyor. Klasik Okuma kutusu. İçini açıyoruz. İçini açtığımızda makina ve aynı zamanda parça montaj kılavuzu bizi karşılıyor. Bunu kenara koyduk. Kutuyu da kenara koyalım. Makinemizi incelemeye başlayalım. Öncelikle bu tasarım klasik yarış arabası tasarımı. Onun renklerinden esinlenmiş Okuma. Gövdesi paslanmaz grafit malzemeden yapılmış. Makinede özel hava akışı oluşturup hızlı kurumayı sağlayan CFR teknolojisi mevcut. Ayrıca ters yön kilidi, dengeli sarma sistemi, rotor dengeleme sistemi bulunmakta. Okuma Fuel Spin'in özelliklerine bakarsak, şurada kutusundan göstereyim. Bir bilyeye sahip, 4-8-1 devir oranı var. Bir turda 61 santim sarıyor, 199 gram ağırlığında ve aynı zamanda da maksimum 5 kiloya kadar drag gücü sağlıyor bize. LRF avlarında rahatlıkla kullanabileceğimiz bir makine. Özellikle kendi kamışıyla kombin ederseniz oldukça dikkat çekici şekilde sarım özelliklerini de göstereyim size. Okuma Fuel Spin 1000'i balıkyakala.com'da bulabilirsiniz. Hepinize rastgele.